Yepyeni programımız Kırlangıç Soruyor'dan herkese kocaman bir merhaba efendim. Bu güzel, bu keyifli programda hem yarışıyor olacağız hem birbirinden güzel ödülleri dağıtıyor olacağız. Çok heyecanlıyız, çok keyifliyiz. Ee, umuyoruz ki siz de bizimle birlikte bu heyecanı paylaşırsınız efendim. Hazırsanız ben yarışmacılarımı bulmaya gidiyorum. Kırlangıç Soruyor başlıyor. Efendim, güzeller güzeli yarışmacımla yanınızdayız. Böyle yürüyordu Yaşam Vadisi'nde. Yarışır mısınız bizimle dedi. Tabii ki dedi. <laughs> Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, İrem ben. yirmi dokuz yaşındayım. yirmi senedir de burada yaşıyorum. yirmi dört senedir pardon.
yirmi dört senedir, yani siz eski Beylikdüzülülerdensiniz.
Evet. Sayılırız, evet.
Ne, nereleri geziyoruz efendim Beylikdüzü'nde?
<chuckles> Genelde buralardayım. Beylikdüzü, Beykent, Yaşam Vadisi. Bu civarlarda geziyorum hep.
Ama Yaşam Vadisi'nin bir tadı başka değil mi?
E, tabii ki yani açıldığı günden beri buradayız.
Efendim,
Hemen hemen her gün yürüyoruz. <chuckles>
biz Beylikdüzüler gerçekten Yaşam Vadisi'nde böyle ayrı bir keyif alıyoruz. Burada yürürken, dondurma yerken, o zaten dondurmalar akşamüstü olmazsa olmaz.
<chuckles> Evet.
Efendim sorulara geçelim mi, ister miyiz?
Olur.
Olur. Peki o zaman ilk sorumuzla başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir?
Ankara.
Değil efendim. Böyle birazcık daha doğuya gidelim.
Tutturamadık. <chuckles> Hımm. O zaman pas diyorum maalesef.
Hiç, hiç pas demeyelim. Hiç, hiç hemen öyle pes etmek yok. Hiç pes etmek yok. Biz yarışmıyoruz. Öncelikle eğleniyoruz, sonra yarışıyoruz. Şimdi biraz düşünelim. Aslında bu Serhat'ın da memleketi ama yani yardım edelim mi Serhat Bey? Ba- aman çok büyük tüyo geldi.
A, tamam. <chuckles> Tamam, baş baklavanın başkenti Gaziantep.
Çok büyük.
<chuckles>
Bravo efendim. Güçlü alkışlar geliyor. Okan Beyler de arkadan alkışlıyor. Ay, harika. Nerelisiniz?
Giresunluyum. <chuckles>
Giresunlusunuz. Ah, Giresunluları da böyle bir ayrı severiz tabii. Buradan selamlar olsun hepsine. Ee, Giresun'un fındığı.
Giresun'un fındığı.
Fındığı.
Aynı zamanda kirazıyla da bilinir Giresun bu arada.
Aa, onu ben bilmiyordum.
Evet, Giresun ismi ki-, e, Kirasus'tan geliyormuş. Zamanla da Giresun olmuş.
Süper bir bilgi gerçekten. Çok severim. Giresun'a da gitmiştim. Denizi, doğası harikadır. O zaman ikinci sorumuzla yarışmaya devam ediyoruz. Güneşe en uzak mesafede olan gezegen hangisidir? Sayalım hepsini.
A, ben beynimde düşünüyorum.
Evet, <laughs> evet bir sayalım. Ne olabilir?
Hmm.
Şimdi.
Ay ben bunu biliyordum.
Evet, tabii ki biliyoruz.
Ben bunu öğretiyordum.
Aynen öyle. Hiç hiç şu an zamanımız bol değil mi Okan Beyler? Heh, aynen öyle. Biraz düşünelim.
Hmm.
Şimdi ne değildirden başlayalım bence, bir eleme yapalım.
Şimdi biz değiliz, biz üçüncüyüz.
Bir bravo, bravo. Aynen öyle.
Mars değil.
Değil.
Böyle daha böyle gaz bulutundan oluşan bir gezegen bu.
Uranüs.
Uranüs de değil ama yaklaştık oralarda. Satürn de değil.
Plüton olabilir mi? En son gezenlikten.
Plüton'u, Plüton'u yine çıkardılar efendim.
Yine mi çıktı o, yakalayamadık.
O da değil, o da değil. Kalbimiz kırık ama o da değil. Oralarda bakalım Asil'e soralım bu sefer. Asil? Hayır, hiç değil. Yine Asil ben Merkür olabilir mi? Değil, değil.
Değil, Merkür değil.
Değil, değil. Tamam. Biz Okan Joker'imizi kullanıyoruz. Hadi bilsin bakalım. Kabul edelim. Ne diyelim? Süper.
Neptün.
Bravo. Güçlü alkışlar. Güçlü. Alkışlayın kendinizi.
Roma tanrılarından girseydiniz tuttururdum onu.
Bravo. Aynen öyle ya. <laughs> İşte bu kadar kolay ve geçiyoruz son sorumuza.
<laughs>
Beylikdüzü'nde kaç tane kütüphane vardır sizce?
Beylikdüzü'nde çok fazla kütüphane var. Ama ben on beş demek istiyorum. Fazla mı gittim, az mı gittim bilemiyorum.
Az söylediniz efendim. Çıkın. Çıkın Beylikdüzü'nün eğitime, gençliğe verdiği önemden yola çıkarak sayıyı arttırın biraz.
yirmi beş.
Biraz da düştük mü?
O zaman yirmi. <laughs>
Yakalayacağız. Yakal Bravo, bravo, bravo ve böylece efendim kahvaltımızı da vermiş olduk.
yirmi üçte anlaşalım. <laughs> Aa.
Nasıl geçti yarışma?
Hiç güzel geçmedi. Bu kadar ele, <laughs> bu kadar yapamaz mı bir insan?
Hayır olur mu? Çok eğlendik.
Yani kendi öğrettiği şeyleri unutur mu?
Tamam ama şimdi burada kameralar var, insanlar var, izliyorlar.
<laughs>
Olacak o kadar. Hiç hiç problem değil. Kimle gideceksiniz kahvaltıya?
En yakın arkadaşımla giderim muhtemelen.
En yakın arkadaşınızın adına selam söyleyelim burada.
Gülsevil.
Gülsevil, teşekkür ediyoruz sana da, arkadaşına burada uzaktan destek oldun diyelim.
<laughs>
<laughs> Eminim kahvaltı yaparken çok eğleneceksiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Efendim, Kırlangıç Soruyor'un yarışmacısının güzelliğine bakar mısınız? Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tuğba ben.
Çok memnun olduk efendim. Beylikdüzü'nde mi yaşıyoruz?
Evet.
Beylikdüzü'nde Yaşam Vadisi'ne böyle gezmeye geldik sanırım.
Evet, yürüyüş yapmaya çıktık.
Tek mi?
Eşim ve çocuğumla.
Onlar kaçtılar galiba. <laughs> Kaçtılar. Kameraları görünce hepsi böyle bir anda yok oldu gibime geliyor. Peki ne yapacağız bugün biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Üç tane soru soracağız efendim ve bu üç sorunun sonunda kendilerine çift kişilik bir kahvaltı vereceğiz. Peki kazanırsak kahvaltıya kimle geleceğiz?
En sevdiğim komşum Özlem'le. <chuckles>
Aman Özlem Hanım'a buradan sevgiler, saygılar diyoruz ve yarışmamızın ilk sorusuna izninizle başlıyoruz efendim. Köylülerin el birliği ile köyün köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir? Şöyle düşün.
İmece usulü.
Bravo, bravo, inanılmaz hızlı bildik. Böyle arkada da izleyenler var. Bir alkış alalım ya Tuğba Hanım'a. Bravo efendim. O zaman ikinci sorumuza hızla geçiyoruz. Türkiye'nin en fazla yağış alan ili neresidir?
Neresi?
Bir düşünelim. Nereli olalım?
Karadeniz bölgesi.
Karadeniz bölgesinde ne tarafa, böyle bir doğuya gidersek, böyle bir Doğu Karadeniz'e gidersek ak- akla nereler geliyor?
Trabzon ya da Rize.
Rize, bir alkış daha kopsun istiyorum buradan. Çok teşekkür ediyoruz ve kahvaltıya sadece bir soru kaldı efendim. iki bin on beş yılı kimya dalında Nobel Bilim Ödülü kazanan ünlü bilim insanımız kimdir, bir düşünelim.
Bir düşünelim. Bir düşünelim.
Şimdi aslında Beylikdüzü'nde de yakında, çok yakında böyle bir bilim ve sanat merkezi açılacak. Belki duymuşsunuzdur. Sosyal medya hesaplarımızı takip ediyor musunuz?
Evet, evet.
O zaman oradan duymuş olmalısınız aslında.
Aziz Sancar diye.
Bravo efendim. Kahvaltımızı Tuğba Hanım'a vermiş olduk. Nasıl geçti yarışma?
Güzel, teşekkür ederim. <chuckles>
Güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir sonraki yarışmamızda görüşelim. Bir sonraki yarışmacılarımızla birlikteyiz efendim. Yanımda tatlı mı tatlı bir çift var. Şimdi onları tanıyacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım mı sizi?
Tabii. Benim ismim Hamdi.
Hamdi Bey.
Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Çiğdem benim adım da.
Siz de mi Beylikdüzü'nde oturuyorsunuz?
Avcılar'dayım.
Avcılar'da oturuyorsunuz ama Beylikdüzü'ne gezmeye geliyorsunuz galiba. Güzel mi Beylikdüzü?
Evet, seviyoruz.
Seviyoruz, beğeniyoruz.
En çok nerelere gidiyoruz?
Yaşam Vadisi'nde geziyoruz genelde. E zaten normal şartlarda hafta içi çalıştığımız için akşamları yürüyüşe buraya geliyoruz genelde.
Burası bir nefes olmuyor mu ama efendim?
Ya tabii o kadar betonun içinde, yeşilliğin arasında yürümek güzel geliyor.
Yaşam Vadisi'nde ne yapıyoruz en çok? En çok ne yapmayı seviyoruz?
Yürüyüş yapıyoruz, kahve içiyoruz, eee, kamp sandalyelerimizi alıyoruz, geliyoruz. Geçen milli maçı izlemeye geldik buraya. Bu şekilde.
Evet, evet.
Caz festivali vardı. Ona da katıldık öncesinde.
Evet.
Takip ediyoruz o zaman etkinlikleri.
Yani ş- etmeye çalışıyoruz.
Etmeye çalışıyoruz.
Evet efendim. O zaman hazır mıyız yarışma için?
Hazırız.
Hazırsak ilk, ilk sorumuz geliyor. iki bin dört yılında Eurovision şarkı yarışmasında birinci olan şarkıcımız kimdir?
Sertab Erener.
Bravo, bravo. İlk sorumuzu bildik bile çünkü yarışmaya başlamadan önce biraz çekincelerimiz vardı ama gördüğünüz gibi hiç hiç sorun yok. Her şey çok güzel, çok güzel ilerliyoruz. Peki Sertab Erener'in şarkı, Erener'in şarkısına biraz mırıldansak mı? Aa, aa, asla yok.
O yok o kadar o kadar değil. Hayır.
Tıt tırıt tırıt hiç mi yok?
Nananın, tın tının tının. O kadar sadece.
Aynen öyle. Tamam efendim, o halde ikinci soruya geçiyoruz. Yine çok kolay bir sorum var sizlere. Bu arada hangimiz yarışıyor?
Ben yarışıyorum.
Siz mi yarışıyorsunuz? Tamam ama az önce oradan ufak ufak yardımlar geldi.
Baktım ama gelmedi.
Biraz <laughs> biraz aşk yardımı o değil mi?
Gayet a- adil bir şekilde yarışıyoruz. Evet, evet.
Aynen, sevgi dayanışması.
Hani bunu da bil artık bakışıydı daha çok.
Ha, öyle de denilebilir. Tamam, doğru. O zaman ikinci sorumuz geliyor. Tiyatroda kendi kendine konuşma olarak bilinen türün adı nedir? Düşünelim bakalım ne olabilir? Aslında bunun böyle şey bir adı var böyle, mesela tirat da derler buna.
Diyecektim ama.
Şöyle yapalım o zaman mesela. Diyalog değil de Bravo efendim.
Monolog.
Çok kolay. Okan Bey'den alkışlar geliyor sizler için. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz da yine çok keyifli, çok güzel bir soru. Genellikle yeni ismi ile anılan Hatay ilimizin eski ismi nedir?
Antakya.
Aynen öyle efendim. Kazandık bile. Kazandık bile. Birlikte mi gideceksiniz kahvaltı?
Evet, birlikte gideceğiz.
Afiyetler olsun.
Çok teşekkürler.
Nasıl geçti yarışma?
Güzel geçti. Sadece ikinci soruda biraz kaldık, kilitlendik.
Olur. Olur o kadar.
Gerçekten böyle anlarda bildiğini insan unutuyormuş.
Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle.
Unutuyormuş ama destekle beraber çok kolay bir şekilde bildik.
<laughs> Eğlencenin ve bilginin buluştuğu Kırlangıç Soruyorum bu bölümlük sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.